Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 12. sınıflar Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizin 1. dönem 2. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle sizlere sınavımıza çıkabilecek tüm soruların PDF'ini bu şekilde açıyoruz. Sizlere ekranı durdurup sorularımıza cevap vermeye çalışın, not alın. Daha sonra tüm sorularımızı ve cevaplarımızı yayınlayacağız. Bakalım hangi sorularımız var. 1. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda Kanal Cephesi'ni açmasındaki temel amaç nedir? 2. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın Osmanlı topraklarının işgaline hukuki zemin hazırlayan en tehlikeli maddesi yani 7. madde nedir? 3. Amasya Genelgesi'nde yer alan milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesinin milli mücadele açısından önemi nedir? 4. Toplanış amacı bakımından bölgesel olmasına rağmen aldığı kararlar bakımından ulusal olan kongre hangisidir? 5. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli kararlarının Türk tarihi açısından en temel önemi nedir? 6. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Güçler Birliği ilkesini benimsemesinin temel nedeni nedir? 7. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları bastırmak ve meclisin otoritesini artırmak için çıkarılan kanunun adı nedir? 8. İstiklal Mahkemelerinin üyelerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekili arasında seçilmesi meclisin hangi yetkisini kullandığını gösterir? 9. Sevr Barış Antlaşması Osmanlı Anayasası'na yani Kanuni Esasi'ye göre neden hukuken geçersiz bir anlaşmadır? 10. Sevr Antlaşması'nda kapitülasyonların tüm itilaf devletlerine verilecek olması hangi ilkeye aykırıdır? Diğer sorularımız yedek sorular, onları sizler çözebilirsiniz. Hadi başlayalım şimdi sorularımızı çözmeye. Birinci soru geldi. Tüm soruları bu şekilde görsellerle anlatıyoruz. Kopyalayabilirsiniz, kodlayabilirsiniz. Sınavlarda bunu cevaplayabilirim. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda Kanal Cephesi'ni aşmasındaki temel amaç nedir? Şimdi Kanal Cephesi Mısır'daki Süveyş kanalını kastediyor. Burada biliyorsunuz İngiltere'nin sömürgeleriyle yani Hindistan ile olan bağlantısı vardı. İşte Osmanlı o bağlantıyı kesmek ve Mısır'ı geri almak için aslında bu cepheyi açıyor. Süveyş kanalı İngiltere'nin adeta can damarıdır. Burayı kesmek İngiltere'nin yani düşmanın nefesini kesmek gibi. O yüzden savaşta düşmanına giden erzak kamyonlarının yolunu kesmek neyse işte kanal cephesini aşmak da aslında İngiltere'nin sömürgelerine gitmesini engellemek için çok önemliydi. Cevabımız İngiltere'nin sömürgeleriyle yani Hindistan olan bağlantısını Süveyş kanalını ele geçirerek kesmek ve Mısır'ı geri almak hedeflenmiştir. İkinci sorumuz.
Mondros Ateşkes Anlaşması'nın Osmanlı topraklarının işgaline hukuki zemin hazırlayan en tehlikeli maddesi, yani 7. maddeyi sorduk. Bu madde itilaf devletleri ne diyordu? Güvenliklerini tehdit eden bir durum olursa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecekti. Kayıtsız ve şartsız. Aslında bu madde işgallere yasal bir kılıf hazırlıyordu. Kaşının üstüne gözüm var deyip istedikleri yeri istedikleri zaman işgal edebileceklerdi. Aynı şey gibi ev sahibinin kiracıya canım sıkılırsa evine girip oturabilirim demesi gibi. Aslında hukuken evi işgal etme hakkını cebine koymuş oluyor. O halde cevabımız şöyle olacak. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir durum olduğunda istedikleri stratejik noktayı işgal edebileceklerdi. 7. madde Mondros'ta. Üçüncü sorumuz, Amasya Genelgesi'nde yer alan milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesinin milli mücadele açısından önemini sorduk. Burada milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesi neden önemli? Çünkü milli mücadelenin yöntemi ilk kez belirleniyor. Ve ilk kez milli egemenlikten, yani halkın kararından bahsediliyor. İşte adeta kurtuluşun, yani zaferimizin reçetesi burada yazılıyor. İlacı dışarıda arama, ilaç sensin diyor. Millet yine kendi kaderini kurtaracaktır diyor. Meşaleyi sen yakacaksın diyor. Dolayısıyla cevabımız kısaca milli mücadelenin yöntemi ve amacı ilk kez belirtiliyor. Kurtuluş Savaşı'nın bölgesel değil de ulusal bir hareket olacağı ve halka dayanacağı, halkın bu zaferi kazanacağı aslında belirtiliyor. Dördüncü sorumuz, toplanış amacı bakımından bölgesel olmasına rağmen aldığı kararlar bakımından ulusal olan kongre hangisidir? Bu kongre Erzurum Kongresi, çünkü toplanış amacı sadece neydi? Doğu Anadolu bölgesini kurtarmaktı. Yani bölgeseldi. Ama aldığı kararlara baktığımız zaman mesela vatan bir bütündür, bölünemez yazıyor. Bu tüm yurdu ilgilendiriyordu. Ulusaldı. Diyelim mahalle toplantısı için bir araya geliyorsunuz ama tüm ülkeyi ilgilendiren kararlar alıyorsunuz. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Ekrandaki resim sınavda aklımıza gelecek, kodlayalım. Demek ki Erzurum Kongresi Doğu illerinin kurtarılması için toplanmış ama vatan bir bütündür, bölünemez karar alınarak toplanış bakımından yerel olmasına rağmen aldığı karar bakımından tüm ülkemizi ilgilendirmiştir. Bir diğer sorumuz 5. soru. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli, yani milli yemin demektir. Bu kararlarının Türk tarihi açısından en temel önemi nedir? Burada Misak-ı Milli'de milli sınırlarımız çizilmiştir. Türk vatanının parçalanamayacağı tüm dünyaya son kez ilan edilmiştir Osmanlı Mebusan Meclisi'nde.
Nasıl yani? İşte Kurtuluş Savaşı'nın hedef haritası diyebiliriz Misak-ı Milli'ye. Nereyi kurtaracağımızın sınırları belirlenmiştir. Diyelim bir arsa sahibinin çitleri çekip burası benim mülkümdür, kimse giremez diyerek tapusunu ilan ettiği gibi Osmanlı Meclisi'nde de Misak-ı Milli kararı alınarak vatanımızın sınırları çizilmiştir. O halde milli mücadelenin hedefini ve vatanın kesin sınırlarını çizmesi açısından tam bağımsızlık hedeflendiğinden dolayı çok önemlidir. Bazı yerlerde ufak tefek tavizler verilse de Misak-ı Milli bizim vatanımızın sınırlarını çizen anlaşmadır, yemindir. Altıncı sorumuz, birinci TBMM'nin güçler birliği ilkesini yani yasama, yürütme ve yargı yetkisini kendinde toplaması, işte bunu benimsemesinin temel nedeni nedir? Şimdi o dönemi hatırlayın. Şimdi o dönem savaş dönemi. Savaş döneminde hızlı kararlar alınıp uygulanması gerekiyor. Mecliste tek tek oylama yapıp da onun sonucunu beklemek gerekmiyor. Dolayısıyla yasama meclis ve yürütme hükümet yetkileri tek elde toplanıyor. Tartışarak vakit kaybetmemek için savaş ortamında hızlı karar alabilmek için böyle bir yönteme başvuruluyor. Mesela yangın anında itfaiye şefinin oylama yapalım mı, nasıl müdahale edelim dememesi gibi emri verip hemen yangını söndürelim demesi gibi. Zaten ülkemizde de bir yangın var. Savaş döneminde olunduğu için hızlı karar alıp uygulamak için olağanüstü hal meclisi olduğundan dolayı Güçler Birliği yasama, yürütme, yargı yetkisi toplanmıştır. Yedinci sorumuzda TBMM'ye karşı çıkan ayaklanmaları bastırmak ve meclisin otoritesini artırmak için çıkarılan kanunun adını sorduk. Burada tabii ki Hıyaneti Vataniye Kanunu, yani vatana ihanet edenler kanunu bu kanunun adı. Çünkü meclise karşı ayaklananları cezalandırmak, işte devlet otoritesini sağlamak için Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılıyor. Mesela kurallara uymayan oyundan atılır diyen sert bir disiplin kuralı gibi kural çıkarılıyor ve uygulanıyor. Kanunumuzun adı Hıyaneti Vataniye Kanunu. 8. sorumuz, İstiklal Mahkemelerinin üyelerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekilleri arasından seçilmesi meclisin hangi yetkisini kullandığını gösteriyor? Dediğimiz gibi yargı yetkisini kendi bünyesine alıyor. TBMM'nin yargı yetkisini kullandığını gösterir. Normalde hakimler yargılar ama burada milletvekilleri yargılama yapmıştır. İşte bu meclisin olağanüstü yetkileri olduğunu gösteriyor. Meclisin sadece kanun yazan bir yazar değil, aynı zamanda suçluyu cezalandıran bir hakim cübbesi giymesidir. Bu olağanüstü durumda alınan karar. 9. sorumuzda Sevr Barış Anlaşması Osmanlı Anayasası'na yani Kanun-i Esasi'ye göre neden hukuken geçersizdir? Ölü doğmuş bir anlaşmadır. Çünkü diyeceğiz Mebusan Meclisi tarafından onaylanmamıştır. Çünkü meclis kapalı olmuştu, kapalıdır değil mi? Sadece Saltanat Şurası imzalamıştır. Bu da hukuken geçersiz sayılıyor. Çünkü Mebusan Meclisi'nin onaylaması gerekiyordu.
Anayasaya göre işte kanun esasıya göre bir anlaşmanın geçerli olması için meclisin onayı şarttı. Ama meclis kapalı. Sadece padişahın adamları yani saltanat şurası imzaladığından dolayı bu da onu geçersiz kılıyor. Mesela babanın senin adına bir senet imzalaması ama senin imzanın olmaması gibi. O senet hukuken geçerli mi? Tabii ki değil. 10. sorumuzda Sevr Anlaşması'nda kapitülasyonların tüm itilaf devletine verilecek olması hangi ilkeye aykırıdır? Tabii ki ekonomik darbe bu değil mi? Ekonomik bağımsız ilkesine aykırıdır. Çünkü Osmanlı'nın ekonomik bağımsızlığının tamamen kaybettiği, sömürge haline geldiği bir anlaşma ki çok tehlikeli. Mesela dükkanının kapısını ardına kadar açıyorsun, isteyen gelip bedava mal alabilir, vergi vermeden satış yapabilir diyorsun. Bu nedir? İflasın önceden ilanıdır. 11. sorumuz Doğu cephesinde Ermenilere karşı kazanılan zafer sonucunda imzalanan ve TBMM'nin uluslararası alandaki ilk siyasi başarısı olan anlaşmada Gümrü Anlaşması, bunu da eklemiş olalım. Diğer sorularımızda sizler çözün, sınavda onlardan da sorular gelebilir. Evet, kanalımızda tüm derslerimizin sorularını en kaliteli içeriklerle sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Tüm arkadaşlarımıza sınavlarında şimdiden başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.